Bir taraftan da böyle gündem arsızlığı oluştu. Ama Akın Gürlek mevzusunda tartışma artık sinyalciliğe döndü. Yönetim kurulu üyesi olmasında bir sorun yok mu? Hani bu bir uzmanlık isteyen bir yer değil mi? Yani genel anlamıyla bütün kamu kurumlarına genel tartışma bu değil miydi? Liyakatli ya da işi bilmeyen insanlar oraya geliyor. CHP Akın Gürlek için HSK'ya şikayet dilekçesi verdi. Şikayet dilekçesinde adli ve idari soruşturma başlatılması isteniyor dendi. Şimdi bütün bu hamlelerle birlikte Özgür Özel dahil 12 milletvekilinin dokunulmazlıklarının kaldırılması için hazırlanan 18 dosya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Özgür Özel dahil milletvekillerinin dokunulmazlığı kaldırılsın diye. Şimdi bunları peş peşe okuduğunuzda bir anlam ifade ediyor. Ama bir diğer taraftan da şu gazetecilik açısından şöyle bir şey. Bir kamu görevlisinin uzmanlık alanı olmayan bir yerde görevde olması ve bunu ki başka bir görevde iken bunu yapıyor olması haberdir ve gazeteci bunu sonuna kadar araştırıp tarafları konuşturması ve üstüne gitmesi bir haber değeri taşır. Ama buna başka bir anlam yükleyip şimdi iş gazeteciler üzerinden tartışılıyor ya, zaten bu tip olayların, büyük operasyonların gazeteciler üzerinden tartışılıyor olması işi başka bir tarafa çıkıyor. Orada işte sinyalcilik dediğim şey devreye giriyor. Argo'da sinyalcilik ne diye bakın, araştırın, o anlama gelecek. Sinyalcilik şurada. Herkes tarafını göstermeye çalışıyor bu tip haberin içeriği ve değeri ayrı bir tarafa, ama bu haberle birlikte niyetler ve taraflar gösterilmeye başlanıyor. İşte bu haberi hiç önemsiz bir hale getirilmek bir gazetecilik refleksi değildir. Sinyalciliktir. Hani bununla birlikte iktidarın yıkılıyor olması gibi büyük büyük beklentiler yaratmak da o da başka bir sinyalcilik. Mesele sadece gazeteci açısından bu önemli bir haberdir. Bu haberin muhataplarının her açıklaması habere eklenir ve kamu görevlisinin anayasa hükümleri çok net iken böyle bir görevi kabul etmiş olmasının ya da yürütmüş olmasının önemi, nedeni belirtilir. Üzerinde bunu küçümsemek ya da olduğundan fazla büyük göstermeye çalışmak gazetecilik faaliyeti değildir. Sadece haberdir. Hakikat bunun haber olduğudur. Bunun dışında anlamlar yüklenmesi işte o sinyalcilik, gazetecilikte çok ilgisi yoktur.